Kombiden daha fazlasını isteyenlere kombi tavsiyemiz baymak lunatec ile tanışın. Online kombi ve klimadan herkese merhaba. Ben Nurettin. Bugün sizlere hem performansıyla hem de tasarrufuyla dikkat çeken baymak lunatec tam yoğuşmalı kombiyi tanıtacağız. Ama öncelikle bize destek olmak için kanalımıza abone olabilir ve yorumlarınızla yanımızda olabilirsiniz. Baymak lunatec kompakt yapısı ve yüksek performansıyla evinize konfor ve tasarrufu birlikte getiriyor. yirmi dört, otuz ve otuz beş kapasiteleriyle her büyüklükteki daireye uygun çözüm sunuyor. yüzde doksan dört mevsimsel verim oranı ve premix tam yoğuşma teknolojisi sayesinde yüksek performansla düşük doğalgaz tüketimi sağlıyor. Özel susturucu ve yüksek yoğunluklu izolasyonla çalışırken sadece elli desibel seviyesinde ses çıkararak evinizin huzurunu bozmuyor. A sınıfı enerji verimliliğine sahip pompası ile çevre dostu ve elektrik tasarruflu bir kullanım sunuyor. yetmiş santim boyu, otuz dokuz santim genişliği, yirmi sekiz santim de derinliği ile dar alanlara bile kolayca monte edilebiliyor. Kombinin dijital ekranı üzerinde sıcaklık, su basıncı ve çalışma modu gibi tüm verileri net bir şekilde takip edebilirsiniz. Arıza durumlarında ekranda görünen hata kodları sayesinde hızlı müdahale imkanı doğuyor. Kullanıcı dostu kontrol paneli ile ayarlarınızı tek ekrandan pratik şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca baymak lunatec modeli yüzde yirmiye kadar hidrojen karışımı ile çalışmaya uygun tasarlandı. Su ön ısıtma özelliği sayesinde kullanım sıcak suyu hızlı şekilde hazır olur, konfor artar. Peki neden Baymak Lunatec'i tercih etmelisiniz? Çünkü bu kombi hem tasarrufu hem de çevreci teknolojileri hem de geleceğe uyumlu özellikleriyle öne çıkıyor. İlave olarak Baymak güvencesiyle tamı tamına beş yıl garanti ile birlikte sunuluyor. Biz online kombi ve klima olarak Baymak Lunatec'i sizlere en iyi fiyat garantisiyle sunuyoruz. Detaylı bilgi ve indirimli fiyatlar için hemen bize ulaşın ya da showroom'umuzu ziyaret edin. Online kombi ve klima olarak siz hayal edin, biz ısıtalım diyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.